Ay vallahi bayıldım. Ay çok güzel.
Geçen ay aldığınız pırlanta küpelerle çok iyi uyum sağlar Gonca Hanım. Bununla iyi bir kombi yapabilirsiniz.
Evet. Ay vallahi bayıldım.
Bir de şuna bakın isterseniz. Bunun bir benzeri yok. Tek, tamamıyla el yapımı.
Oo. Ama bu hayatımda gördüğüm en mükemmel şey.
Çok özel bir parça. Damla kesim olup her biri 0,3 karattır. Beğeneceğinizi düşünüp elimize geçer geçmez size sunmak istedik. Size de çok yakıştı.
Levent Bey siz ne yaptınız böyle? Ay ben bunların hepsine hayran kaldım. Ama çok kararsız kaldım. Yani özellikle bu son ikisi arasında.
Bence her ikisini de kaçırmayın derim. Birçok müşterimizin peşinde olduğu parçalar.
Ay yok ben dayanamayacağım galiba. Tamam, ikisini de alıyorum.
Boynunuzda gören herkes hayran kalacaktır. Güle güle kullanın Gonca Hanım.
Ne kadar ediyor bunlar?
Toplamda 125 bin.
Tamam. Ben o zaman muhasebecimi arayıp hallediyorum. Alo Yavuz Bey merhaba.
Merhaba Gonca Hanım.
Sizden hemen kuyumcumun hesabına 125.000 TL aktarmanızı istiyorum.
Gonca Hanım o kadar çıkacağını sanmıyorum. Şu an öyle bir miktar mevcut değil.
Nasıl yani? Nasıl o kadar çıkmaz? Sanırım ki yanlış anlaşılma var.
Ne yazık ki yanlışlık falan yok.
Tamam, tamam Yavuz Bey. Teşekkürler.
Gonca Hanım, garantileriyle birlikte kutunun içine yerleştirdim.
Levent Bey, aslında ben tam emin olamadım.
Aa, ama?
Yani evet, çok beğendim ama yani şu önceden bahsettiğiniz, henüz bitmemiş olan. Sanki o bana daha uygun gibi.
Peki, siz nasıl isterseniz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek Gonca Hanım, ben teşekkür ettim. İyi günler.
İyi günler. Yavuz Bey, hemen raporları, dökümleri alıp çiftliğe geliyorsunuz ve bana neler olduğunu anlatacaksınız. Hemen.
Yavuz Bey, bakın ben gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Ya nasıl olur böyle bir şey? Bu kadar para nasıl tükeniyor? Bana bunun açıklamasını yapar mısınız?
Gonca Hanım.
Hayır yani şirket hesabı olsa anlayacağım. Ama bu şahsi bir hesap. Şahsi. Ya şu hale bakın, kuruş kalmamış resmen. Bu paralar nereye gitti Yavuz Bey? Buhar alıp uçtu mu?
Gonca Hanım, beni zan altında bırakıyorsunuz ama. Sizin bildiğinizi sanıyordum. Ama meğer öyle değilmiş. Eşiniz Serdar Bey çok yüksek miktarda harcamalar yaptı.
Serdar mı?